Bugün Batman'da çekilmiş arkadaşlar. İbret-i alem olsun diye burası Gazze değil. Burası Arabistan'ın herhangi bir ülkesi değil. Burası DAEŞ bayraklarının dalgalandığı. Bakınız, birileri DAEŞ'ten bahsediyor ya. Değerli izleyenler, bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti şu anda bütün dünyaya karşı suç işliyor ve bu suça sizler de ortak olmayın. Bakınız, şurada görülen bir DAEŞ'linin, DAEŞ'in bayrağı. DAEŞ'in bayrağı şu anda burada. Ve DAEŞ'in bayrağı ile Hüdapar'ın bayrağı, Filistin'in bayrağı, diğer Arabistan bayrağı, bilmem ne bayrağı hepsi yan yana. Bunlar kim? 9 yaşındaki küçük çocuklar. 8 yaşındaki küçük çocuklar. Ve bunlar kim? Teröristler. Üzerine bombalar bağlanmış. Bu teröristler bugün Hüdapar denen, evet, Hüdapar denen Hizbul Kontra.